Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit Kassadinscreed ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Çinlilerin sunucularına eriştim. Şu anda Rumble çıkmış Çin'de P B E'de ve bir şekilde ona bilgisayardan eriştim ve deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle ki e, yapılması çok zor. Nasıl yaptınız dersiniz ben de bilmiyorum. Yani birisi bana yardım etti, çok uzun sürdü. Hesap açması bile imkansız gibi bir şey. Onun hesabında oynuyorum zaten. Yani ben bu konuları bilmiyorum. Hesap oluşturmayı falan bilmiyorum. Direkt birisinin hesabına girdim. Bilgisayar oynaması çok zor. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şu Rumble'ı bir test edelim bakalım nasıl olmuş. Ee, şu anda public beta sunucusunda yenilikleri test edebiliyoruz. Birkaç tane yeni eşya da var sanırım oyunda. Onları da göstereceğim ama Çince. Anlamıyoruz. Ee, telefondan da oynayabilirdim sanırım ama telefonum Apple olduğu için oynayamıyorum. Android'den sanırım yapılıyormuş. Girdik bakalım oyuna. Arkadaşlar bu tarz sizlere yenilikleri önceden göstermek istedim. Emeğe bir saygı, like bekliyorum sizlerden. A P'mi alacağım. Şimdi sağ klikle ben hareket ediyorum. LoL'deki gibi yaptım ayarlarımı. Ama çok zor arkadaşlar. Ya çok zor oğlum. Sağ, yani bayağı zor. Ve iki yüz pingim var. Haberiniz olsun. <laughs> Şöyle güzel bir beğeni artı yorum yapın lütfen. Yorumlarda da işte yeni eşyaları, Rumble'ı falan filan konuşalım. Bak şöyle Kayanik Rooker'ın geldi bir tane. Şöyle göstereyim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İsteyen çevirsin. A P'lerde de yeni şeyler var sanırım. Bakacağız. Rumble'ın Q'su bu şekilde ileri alev atıyor arkadaşlar. Bu alev ee, sizin baktığınız yöne doğru ee, atılıyor bu arada. İkinci yeteneği kendine kalkan verir. Adama bak, ben milyon an, anasını satayım dur. Aa, oğlum hareket edemiyorum. Aa, yani what the fuck? E ben neyse. E açalım. E'miz şu şekilde ileri atıyor, slow atıyor, haberiniz olsun. Rumble'ın asıl olayı altındaki enerji barı arkadaşlar. Rumble'ın yetenekleri e, mana ile değil alttaki enerjiyle doluyor. Ve bu enerji seviyesi ellinin üzerine çıktığında yetenekleri güçleniyor. Mesela şu an sarı yanıyor, gördünüz mü? Artık Q'm daha fazla vuracak, öyle düşünün yani. Bu adam ne olur? Ne olur? Oğlum <laughs> bir mobilde kill aldım. Ya arkadaşlar <clears throat> gerçekten çok zor oynaması. Kafayı yiyorum ama adamlar demir sanırım, o yüzden iyiyiz. Şimdi sizlere daha güzel anlatacağım. Bir base'e gidebilir miyim? Nice. <clears throat> Şimdi şöyle. Altta enerji barı var. Ve bu bar sarıya döndüğünde Q'su daha fazla vurur. W'su daha fazla kalkan verir. Ve e, daha hızlı koşmanızı sağlıyordu. LoL'de öyle hatırlıyorum. E'si daha fazla yavaşlatıyor. Yine daha fazla vuruyor. E, bu şekilde yetenekleri var. E'si işte bir çubuk atıyor. İki kere stackleyebiliyorsunuz bu arada. Tak tak atabiliyorsunuz. Ultisi bir alan boyunca çizip alev atıyor ve bu yerden geçenler ya dokunanlar hasar vuruyor arkadaşlar. E, ultisini atması birazcık zor. Ama hani otomatik bastığında güzel atıyor aslında. Ama e, manuelde kullanmayı göstereceğim size ultiyi. Şimdi direkt otomatik bastığımda değil de hani şöyle mesela getiriyorsunuz. Burada tutuyorsun mouse'u, tak kilitliyor, sonra atabiliyorsun. Ya da işte direkt basıyorsun.
Garip. Bu arada ben space'e bastığımda adama dalıyor, haberiniz olsun. Gel lan buraya. Seni keseceğim. Oy. Ha, ben size bu pasifini anlatmadım. Aa, ölme ölme. Ölmedim. Rumble'ın bir de alttaki barı arkadaşlar kırmızıya dolunca, yani maksimuma ulaştırdığınızda artık Rumble yetenek atamıyor. Yetenek atamamasıyla beraber düz vuruşları artık, bu bana ulti atarsa direkt ölüyorum. Öldürdüm. Oğlum bir şey diyeceğim, iyi vuruyorum ha. Yalan yok, güzel vuruyor yani. Ee, bununla beraber saldırı hızıyla ekstra A D hasar alıyorsunuz. Yani normalde ah, normalde mesela adamlara karşı oynarken, yakın menzilliye karşı oynarken alttaki barı fullersiniz. Bu arada altmış F P S'e çekmem lazım sanırım. Yo, altmış F P S niye takılıyor? Burayı fulllediğinizde adama oto atmanız lazım. Böyle pat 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 çok fazla vuruyor. Hem hasarı yüksek hem saldırı hızı yüksek. O yüzden böyle e, birebirlerde falan Rumble'ı kesebilen çok bir şampiyon yok LoL'de, öyle diyeyim size. Ee, burada da o şekilde gelecek, haberiniz olsun. Şimdi yeteneklerini anlattık. Biraz gameplay'ine bakalım ne kadar vuracağız ya. Güzel hasarı var. Normalde koridorda oynarken bu arada ee, şu an gördüğünüz gibi alttaki barı doldurmamız lazım. Hani bar dolu hareket etmemiz lazım. Çünkü adamla yakın temasta. Temas. Ama ben çıkmıştım oradan. Adamı kesmemiz lazım. Bu arada ben bu adamı keseceğim, merak etmeyin. Ya adam yaklaştığında adamı tüküreceğiz arkadaşlar. Şunu manuel kullanmayı deneyeyim bir. Ah, manuel bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ignite'ı da attım adama. Oğlum baya baya lol gibi oynuyorum ha. Bak düz vuruşları gördünüz mü? Ya amacım sizlere Rumble yeniden çıkmış, yani önden gelmiş ve bunu size tanıtmak. Poppy ile e, Gnar daha sonra çıkacak sanırım. Onlar daha gelmemiş. Şimdi yeni eşyalara falan birazcık bakalım, keşfetmeye çalışalım. E, Rumble'da genel olarak gücünü falan test etmiş olalım. Bu arada kuleye vururken kesinlikle bunu çalıştırmanız lazım. Çünkü daha hızlı vuracağız kuleye, bakın. Bence sardı. Bu arada <laughs> yani P C'de oynamama göre bence çok iyi oynuyorum. Çok zor. Pingli bir şekilde böyle oynamak. Kafayı yemek üzereyim, yardım edin. Çok kanser biliyor musunuz? Ben bunu pingsiz oynadığımda Rumble'la bilmiyorum adamları yaşatmam. A P eşyası var mı ona bakalım. Yeni. Ee, ben bir A P eşyası görmüyorum. Oyun modunda sanırım yıldırım asası vardı. Haberiniz olsun. A D'lerde yeni bir eşya yok sanırım. Bu vardı diye biliyorum. Tanklarda gösterdim. İki tane yeni eşyamız var. Supportlarda da emin değilim arkadaşlar. Öyle bir göstermiş olalım. E'yi bu arada basamıyorum ya. Şöyle atmamız lazım. Let's go.
Sardı lan. Poppy ile Gnar geldiğinde isterseniz videosunu çekerim arkadaşlar. Hani öyle bir bakalım vesaire istiyorsanız çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada hasar normal değil fazla. Aa, yeni Herald lan. Yeni Herald. Bunu kesin alalım. Dur, bunu ben alırsam çok iyi olur ha. Bu zaten kim yanındaki? Karma değil mi? Dur alacağım şimdi. Aa, ben aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yeni Herald'ı kullanalım. Yeni map'te oynuyoruz bu arada. Ben onun da farkına varmadım. Ya birkaç oyunu öğrenmeye çalıştım da ben bildiğin Çinliye dönüştüm anasını satayım şu pingli mingli oynamaktan. Tak! Yeni Herald. Oğlum çok iyi lan bu. Videolarda görmüştüm. Pat! üçe bölün. Onanı <laughs> tek attı lan, ne oluyor? <laughs> E ne olacak şimdi? Böyle mi devam edip vuruyor? Bir daha kafa atmaz herhalde yani. Evet. Şunu bak şöyle tuttum. Ama tam geldi artık. Atalım. Ya o kadar tutmuşum, atayım. Yani mobilde yaparken bunun ayarını büyük ihtimalle arkadaşlar çok daha rahat bir şekilde kullanılabilir diye düşünüyorum. Dojladık mı lan? Oy, öldün sen, bıraktım seni. Ben iyi vuruyorum. Benim Herald'ım bayağı bir yaşamadı mı? Flash'im var mı hocam bana? Bu arada botlara karşı oynamıyorum ha. Dereceli girdim, demirim. Kazanırsam sanırım ee, e, bronz olabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar.
防御塔镀层即将脱落。
Ben ikinci eşya Rabadon istiyorum bu arada. Güzel. Aklınızda eğer ki e, ben de bilgisayara yüklemek istiyorum, bilgisayarda oynarım kafasında bir düşünce varsa gerçekten çok zor. Şöyle kısa yolları sizlere de göstereyim. Bak opaklığını düşürdüm böyle. Kısa yol falan ataması yapıp öyle oynuyorsunuz ama inanılmaz zor arkadaşlar. Normal bir zorluk derecesi değil, haberiniz olsun yani. Hani gelip de burada güzel oynamayı falan sakın beklemeyin. Kendi sunucunuzda bile. Ama ben sizin için böyle bir test videosu yapıyorum. Yani isterseniz yorumlarda dediğim gibi buluşalım. Yeni oyun modunu sizlere videosunu çekebilirim. Ya da böyle P B'de hani ara ara video gelmesini istiyorsunuz. Abi biz yenilikleri önceden senin elinden görmek istiyoruz derseniz söyleyin. Çünkü çoğu yabancı falan girip burada videosunu çekiyor diye biliyorum ben. Ee, şöyle bir vuracağım bakayım pasifle kuleye. yüz doksan beş, yüz doksan beş, yüz doksan beş yedim kuleyi. Çok güzelmiş Rumble. Kesin oynanır. Sen gerçek bronzsun. Yardım lazım. Yani sonra ölmen lazım. Bayağı vurduk. dört yüz on beş mi ne vurdu? Bak E M güçlendirilmiş ya. Sağlam vuruyor ha. Bakayım bir hasar testi yapayım şurada.
üç yüz seksen üç. Sakın oyunu bitirmeyin. Rabadon'umu alıp denemek istiyorum. Ben base'e gidiyorum. Zinza bize patlayabilir. Bak redini falan çaldık. Sinirlenirse. Bitirmeyin, bitirmeyin. Rabadon'u test etmem lazım. Zonya'mı da aldım. Geldim. Hop, şunları da bir kullanmış olalım. sekiz buçukta çıkıyor arkadaşlar. Buraya geliyor. Bence çok güzel. Yani hemen hızlıca koridor falan ittirmeye gelebilirsiniz yani. Bayağı iyi olmuş ya bu yeni şeyler. Dakika on bir otuzda da ya da on birde mi on ikide. Lan ne yapıyorsun lan? Ceylan. Burada bir ceylan var arkadaşlar. Gel lan buraya ceylan. Hasar testi. Sakın. Lan Çin'imi çaldın Çinli. Lan aşağıda bir ceylan daha var. Bir dakika. Ya nasıl yedik onu ya? Al bakayım. Güzel hasar, güzel hasar, güzel hasar. Rabadon'dan sonra patlama yaşadık bu arada. Bizimkiler bitiriyor mu oyunu? Bekleyin. Ah, flash atmıştım, olmadı. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Sizlere kısa hızlı bir video yapmış oldum. Buradaki amacım sizlere P B'de Rumble'ı göstermekti. Birkaç yeni eşyamız var ve yeni vadiyi de göstermiş oldum. Herald muazzam. Bir şeyler denedim. Yani bir buçuk saat bununla uğraştım açayım diye arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Güzel like'larınızı bekliyorum. İsterseniz yeni oyun modunda atacağım. Benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.